Ne istiyorsunuz bakalım bayramda benden?
Ne isteyeceğiz Halim? Mustafa'nın üstü başı var çok şükür.
Ya sen?
Ne varmış bende?
Şöyle güzel bir mantoyla ayakkabı alalım sana ha.
İyi daha benim mantom falan. Hem be Halim.
Nure, kızken kaçtın geldin bana. Mantonun pembesi soldu. Hala da aynı ayakkabı. Alamadım ki sana şöyle her şeyin en iyisinden.
Ayakkabılar eskir be Halim. Her şey eskir. Bak sen hala sevdiğim adamsın. Sen eski.
Dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdam. Saçının bir teline bir ömür adadığım, gözümdeki bir damla yaşına şehirleri yaktığım, isyanım, feryadım, kavuşulmazım. Sen vazgeçemeyeceğim yasaklım. Sen adını koyamadığım. Senin adın kavuşmak olsun.